Merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kremalı, tavuklu, mantarlı çok güzel bir makarna yapacağız. İlk önce suyumuzu koyalım. Suyumuz kaynarken ben diğer malzemelerimizi anlatacağım size. Bir paket makarnamız var. 2 tane kremamız var. Yarım kilo mantarımız var. 3 tane tavuk göğsümüz var. Sarımsağımız var. Yarım demetten az dereotumuz var. Tereyağımız var. Malzemelerimiz bu kadar. İlk önce suyumuzu koyduk. Sonra yıkayıp küp küp şeklinde doğradığımız tavuğumuzu koyacağız tenceremize. Böyle suyunu saldıktan sonra yağını koyup mantarını koyacağız. Suyumuz kaynamaya başladı. Suyumuzu, makarnamızın suyuna biraz tuz atalım. Ve makarnamızı yavaş yavaş içine koymaya başlayalım. Böyle böyle makarnalarımız. Pişme süresi 7 ile 9 dakika arasıymış. Ben poşetinde okudum. Öyle söylüyor. Biraz da tuzdan tavuğumuzun rengi de döndü. Suyunu vermeye başladı. Azıcık tuz atalım tavuğumuza. Neredeyse 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koyacağız. Şimdi içine mantarlarımızı atıyoruz. Tavuklarla mantarlar birlikte pişecekler. Kapağını kapatalım. Mantarlar, tavuğumuzu, makarnamız haşlanana kadar tavuğumuz da pişti. Bu arada krema sosunu hazırlayacağız makarnamızın. Azıcık zeytinyağı koyuyoruz.
Sarımsakla zeytinyağımızı 3 diş kadar sarımsak kullanıyoruz. Bunları sarımsağın aromasını yağda çıkarana kadar kavuracağız. Sarımsaklarımız yağda kızarmaya başladı. Aroması çıkmaya başladı. Kokusundan anlaşıldı. Şimdi kremamızı içine döküyoruz. Kremalarımızı döküyoruz. Kavurduğumuz zeytinyağındaki kavurduğumuz sarımsağın üzerine 2 kutu kremamızı döktükten sonra karıştıracağız. Altını kapatıyoruz. Tavukla mantarımızın üzerine döküyoruz. Tamamdır. Makarnamızı kapatıyoruz, süzüyoruz. Ocağımızın altını kısalım. Süzdüğümüz makarnamızı tavuğumuz, mantarımız, kremamıza karıştırıyoruz. Evet. Birlikte karıştıralım. Dereotunu da içine boşaltıyoruz.
Hazır. Şimdi sunumu hazırlayacağız. Kremalı, mantarlı, tavuklu makarnamız hazır. Yanında güzel bir yeşil salatayla tüketeceğiz. Herkese afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Zile basın, bildirimler gelsin. Teşekkür ederim.